Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FIFA 19 oynuyoruz. Gene oynuyoruz. İki kere video attım. Diğer videoyu da izleyin lütfen. Bu arada yorumlarda bir sonraki milli takımın hangisini oynayayım? Mesela Türkiye, Yunanistan, Belçika, Hollanda gibi milli takımlar, sadece milli takımlar da değil. Başka takımlar da isteyebilirsiniz. Mesela Real Madrid, Juventus, Barcelona, Real Madrid böyle. Tamam mı? Evet, birazcık kısa çekeceğim ama mecburum, telefonum daha fazla alamıyor. O yüzden ben şu anda ikinci kaydı çekmiş oluyorum.
Full square.
Şu an Belçika vs bir şey oynuyorum.
It's a very good interception.
Neydi o? Yunanistan.
Whipped in from the wide area. And the header just over.
Top dışarıya çıktı.
Always seemed to be on the stretch for that. Couldn't quite get above it.
Dışarıda da. Evet. Çok güzel bir pas geldi. Evet, güzel. Çok güzel bir atak yaptı.
Hazard.
Hazard, Hazard, Hazard. Hocam.
And he's got the ball away from him with the tackle.
Adam orada vuruyorlar ama sen de görmüyorsun, kör müsün hocam?
They can be quick on the break now. Well, still the attack is on, but not really a counter-attack now.
Birazcık kısa oluyor videolar ama olsun işte, mecburuz ya.
Well, the cross has gone in, but there's no one there to get on the end of it. And it is a goal kick.
Bu arada hepinize hayırlı Ramazanlar. Allah herkesin orucunu kabul etsin inşallah.
Hazard. Here's Carrasco.
Allah herkesin orucunu amin yapsın.
Shot off! Oh, charged down.
İyi Ramazanlar geçirin. Peki, tamam mı? Arkadaşlar bu arada birkaç gün sonra halı sahaya gidip halı saha video falan çekebiliriz, halı sahada falan.
An incisive pass. Real opening now. The ball's loose. Goalkeeper made the save, but he couldn't hold it.
Çekeriz ya. Birkaç gün sonra fakat falan.
Some stop that, Martin, to keep his team level, but if this match continues in the same vein, it's only a matter of time for me before he is beaten.
Bir ay da olabilir, bir hafta bir olabilir yani, bilmiyorum, gidebiliriz. Ben giderim, bir video çekerim yanımda. Ve arkadaşlarımı da çağırırım. Direkt vurma challenge, şut çekme challenge falan hepsini yaparız.
Well, space to get the cross in. Not really away from the threat here.
İnanılmaz güzel olur. Ha.
Has a go here!
Bu arada istiyorsanız, istemiyorsanız yorumlara yazın.
It was an easy save because he was able to plot the path of the ball all the way into his hands. It's a good way to nick the ball back. Quick thinking.
Evet, bu o çok güzel atak yaptık.
Opportunity in a wider area.
Çok güzel bir atak. Pas geldi.
Hazard. And now a shot.
Hazard, hayır ya.
Good block. He has cleared it well.
Blok. Ana motion. Blok.
Axel Witsel.
Blok.
Trying to stretch the opposition using the wider areas here.
Blok. Blok.
Hazard.
Blok. Blok.
Evet, Yunanlar gene hata çıktı.
Saw the pass coming and got there first.
Fakat Belçika durdurdu.
Well, the wide man can show his skills here.
Yunanistanlar gene hata çıktı. Şunların ben ayağını kıracağım bir kere ha. Yeter artık ha.
It's a good cross.
Bizim vermediler ha.
Chance to cross it.
Bunlar 100 kere atak yaptı. Biz de 100 kere çıkardık.
Hit the front of the... Put them in front. And we've got a goal.
Hayır ya, çok çok şerefsiz lan bunlar.
That's the first one. And I think there'll be a few more to come.
Çok böyle şerefsizlik olamaz ya.
And that has opened the scoring.
Boş kaleye atarlar tabi ha.
1-0 here.
Neden bile atar boş kale?
Here's Mertens. Good reading of the play by the defender.
Geçmiş.
2 more minutes to be played then. Added time. Andreas Samaris. In behind the defenders.
Bu arada arkadaşlar ben de acemiyim.
Cross into through pass.
Yani birazcık kupa kazandım ama gene de acemiyim.
That was whipped into a good area, but no one could get there to convert the opportunity.
Daha alışamadım oyuna. O yüzden birazcık kötü oynayabilirim. Hepinizden özür dilerim.
Well, the cross doesn't get past the first man.
Oh, çok güzel kurtardı.
No doubt that's a corner.
Acemiyim birazcık.
Corner played into the middle. Well, that's good defending.
Bellingham.
Well, here we are at half-time and
Birinci yarı bitti. Bakayım lan ben yedeklerde ne varmış. Maşallah. Ha, orta seviye yani. Çok da güzel değil ya. Yalnız milyon bu takımda hiçbir tane 80'lik yok. Yemin ediyorum ha. Ya 79'luk çok güzel lan bu takım.
ready for the second period. The referee blows and away go Greece.
Harbiden. Ama milli takımımızdaki şanlı Türkler gibi değil ha. O kadar da güzel değil.
It's a very good interception. And that will clear the danger.
Bu arada nerede yaşıyorum diye sormayın. Ben Avusturya'da yaşıyorum.
Eden Hazard.
Türkiye'de geliyorum bazen. Yaz falan geliyorum hep.
Here's Carrasco.
Ben burada yaşıyorum. Ama ben bir Türk'üm.
Patience is the name of the game at the moment.
O yüzden yani Avusturya'da. Bu arada Avusturya çok çok pahalı oluyor artık.
And now a throw-in.
Çok pahalı. Ama
Carrasco. What could be dangerous?
Kalas. Çok güzel bir kafa.
An easy save from Orestis Karnezis.
Lukaku senin kafanı sikeyim. Senin kafanı sikeyim. Lukaku. Oğlum bu Lukaku satsak yerine öküz alsak daha güzel kafa atar, yemin ediyorum.
He made that look like a poor pass, but a very good interception. I think that's a good performance, isn't it, Alan, from him in the first half?
Tabi topu patlatmazsa.
Yeah, and what a good time to score that was and put his side in the lead.
Öküz al.
Gonna try one now.
Oo, Kurtuva, Kurtuva, Kurtuva.
It'll be a corner.
Kurtuva.
Corner's taken. And they get it away.
Ha, bir de benim yaşım 8 yaşındayım.
Manager thinking for the away side, time for a change.
Benim yaşım 8.
Shots on here.
Ben 8 yaşındayım.
Good block. Deflected behind. A clear corner.
8 yaşında olmama rağmen matematik çok iyiyim.
And it's time for some fresh legs here.
Sonracıma tarih çok iyi. Benim en sevdiğim iki ders tarih ve matematiği çok sevmiyorum. Ben birazcık işte birazcık seviyorum. Çok değil. Ama benim en sevdiğim ders beden dersi ve tarih.
Shoots! The defenders managed to get in the way there.
Çünkü o ikisinde çok iyiyim.
The shot's on! The goal was gaping.
Beden dersinde özellikle çok iyiyim.
The keeper was absent without leave, and he didn't score.
Pardon, tarihte daha iyiyim.
Well, the keeper gives a huge sigh of relief there.
Tarih. Tarih benim için yapılmış resmen. Çok seviyorum tarihi. Arada belki benim gibi tarih seven arkadaşlar da vardır.
Jan Vertonghen. Hazard. Yannick Carrasco.
Bu arada benim yaptığım bir short videosu var ya, Metehan ve Çin Seddi değil mi?
There's going to be a substitution. Lovely ball. Hazard could get the ball into the box now.
Metehan Türk aslında kardeşim. Bir şey bilmiyorsanız neydi o? Türk tarihini bilmiyorsanız gidin Google'a sorun. Bana bir şey yapmayın ha. Siz benim gibi belki bilmiyorsunuz tarih.
Carrasco. Striding forward, purposefully. Cleared away, well away from goal.
Belki bilen arkadaşlar da vardır, bilmiyorum.
This is a key moment for the manager. He knows he's got the lead, and he's now going to do his best to try and retain that.
Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü çok fazla emek veriyoruz. Gerçekten çok fazla bir emek veriyoruz.
Put in by De Bruyne. Vertonghen!
Gol!
They have levelled it up. And this game takes another twist.
İlvan gücü gol!
And it's been very good value.
Çok iyi bir gol.
We're really enjoying commentating on it.
Ha? Beleş gol onlar attı, şimdi biz attık.
And I hope you're enjoying watching it because it's one of the better games we've seen this season.
80.
And it's still time to go. Either side could win it from here.
Dur birazcık kamera şöyle yapayım.
It is level.
Düşmesin.
Both sides have scored here now. Just read the intentions of the opposition there to make the interception.
Evet. Evet, atak yapmaya çalıştık. Orta sahada atak çok fazla geldi atak bize. Biz de çok fazla atak yaptık.
In behind the defenders.
Fakat hiçbiri tutmadı. Kurtu. Hayır.
Goal!
Hayır, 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 hayır ya.
Well, how long to be 1, 2 minutes, I'm not sure, but he's marked the big, wonderful goal.
Her şeyi mahvetti ha. Oğlum bunlar 87 Ronaldo 90'lık sanki oyuncuları var öyle.
And we restart the game 2-1. Romelu Lukaku.
Öyle pis iş yapıyorlar ha.
Hazard. Here's a chance to go round the outside of the opposition.
Bu şirketten başka bir şey olamaz. Yemin ediyorum. Sanki 99'luk oyuncular var öyle.
And it's gone out for a throw-in. Substitution time.
İyi. Seni boğarım iyi.
Defended well.
Seni boğarım.
And here's the shot.
Hayır.
It's a corner.
Çok güzel. De Bruyne'u değiştirmem. Benim adamımdır. De Bruyne'u değiştirmem. Lukaku bir şans daha veriyorum sana kanki. Vur kafayı.
De Bruyne's corner. Cleared away by the defender.
Bu sefer de sen vursun. Hoppa. Bir şey yapmadım ben orada. Kalk.
Meunier. Shot
Not far away at all.
Hayır, çok güzeldi.
Well, if they keep creating chances, I'm sure they'll take one.
Çok güzeldi ya.
That was a decent effort, you know.
Of, şu topun gidişine bakın. Çok güzeldi arkadaşlar. Keşke gol olsaydı. Hop. Ha, olmadı, yedim onu. Gelmiyor.
Andreas Samaris.
Evet.
It was a good crosser normally, but that's not a good cross.
Maç bitmesine tam olarak 20 dakika falan kaldı.
Goal kick.
Tamam.
Jan Vertonghen. Keep an eye on the probing pass.
Evet, perfect.
Hazard.
Perfect Hazard. Perfect.
Darting infield now. And they get it away.
Oh, hadi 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 hadi. Gir gir gir.
It's given away.
Gir ya.
Counting down towards the end of the 90 minutes.
Oh.
9 minutes left.
Çok güzel. Evet.
Hazard.
Hazard. Tamam, Hazard demiş.
And here's Hazard in a deeper position, getting on the ball.
Well, you can't knock these fans.
İşte bu Hazard.
They're doing everything possible to get behind their team here.
Ha. Topu çıkaramadık. Çok güzel çektik.
Good support play from his teammates.
Çok güzel çektik. Hadi şöyle bakalım.
Mertens the target. It's a brave effort, really, in amongst the players to get the header in, but off target, way off target.
Hayır. Of ya. Of.
Yeah, not his best effort, that's for sure.
Çok iyiydi. Alo. Hayır ya, vermedi.
What a good interception.
Neyse. Hocam bu fauldür. Fauldür. Bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım.
The penalty. What a moment to give it away.
Kendisi of, birazcık dokundum ama kendisi de sonra kendini yere attı, yemin ediyorum.
Well, you run the risk when you go to ground like that with a slide tackle of getting into serious trouble.
Bakın.
Well, it is. He saw the ball and he thought he could win it, but just a fraction off.
Ay ya of. Courtois, güveniyorum sana aslanım.
By the goalkeeper.
Gol!
88 minutes played here. Mertens. 3 minutes from the referee by the fourth official.
Mertens, hadi aslanım.
That's the decision regarding added time. Put into the middle. The crossing is a skill, and that's not a very good example of it.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
They've spoilt the promise of that attack. Well, this could be their last chance to salvage something from this game. Now the shot!
Hayır. Of, of, of. Ve maçı kaybettik ya.
Well, it's full time. It's been an international friendly fix. Chance to cross it.
Neyse. Bye bye. Yarınki videomu bakın ne olacak. Yarınki videomu gelecek. Hepinizi seviyorum. Bye bye.